Abi oyun başladı abi. <laughs> Videoya başarısız girmek diyeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar, benim yani. Bugün Minecraft Survival Games'in ikinci bölümündeyiz arkadaşlar ve bilmem ne map'indeyiz yine. <laughs> Bu video arkadaşlar tam 8. çekişim yani. Az önce yine çektim. İkili takım geldi. Ve oyun GG'lik. Yani GG'lik dedim yani arkadaşlar, ben uydurdum. GG'nin anlamını zaten bilmeyen yoktur da. GG'lik ne abi ya? GG'lik lafı benden önce kullanılmış olabilir yani. Hemen benim lafım diye atılmıyorum üstüne. Umarım güzel bir oyun olur. Sanmıyorum. Peki. Tuzağa düşüyordum ben. Abi bilgisayardaki gibi kontrol değil ki ya. Parkur markur yapamıyorsun abi. Görünmezlik efekti kalkmış. Abi geliyorlar. Ağzıma sıçacak abi onlar benim. %100. Siker onlar beni. %100 diyorum bak. Anam tuzağa düştüm. Abi korkuyorum ya şu. Guard mıdır, VIP midir nedir? Şu VIP'lerden korkuyorum abi ya. Işıl ışıl bir dünyada yaşayın. <gasps> Oya Diamond. Al abi adam geliyor ya. Arkadaşlar bu video 8. çekişim yani. Abone olup like atmayı unutmayın. Emeğe saygı. Abi. Bir diamond alayım yeter. Zaten chest'te adam akıllı bir şey kalmadı. Kaldı da yani onlar bize bir gün lazım olacak. Şapka mapka yok dedim zaten, olsa da alamam artık. %99 diyeceğim arkadaşlar da. Şunu şu kenara çekelim. Acıktım abi. Lan niye acıkıyorsun? Geçen bir sürü yemek aldım, hiç acıkmadın ya. Arkadaşlar eskiden takımlardan korkuyordum da şimdi korkuyorum artık. Adamlar beni her seferinde kesiyor artık. Eskiden öyle değildim lan. Arkadaşlar ben eskiden ben deathmatch'te 5 kişi kesiyordum yani.
Ama eskiden de. Eskiden sesler çabuk alınıyordu, tabletim kasmıyordu. Şimdi ama her şey değişti. Değişti her şey arkadaşlar. Teknoloji her şeyi batırdı. Ne diyorum lan ben? Abi artık bu video çıksın ya. 8 deathmatch'i kalsam yeter. Arkadaşlar ikinci bölümü 8 kere çekmeyi denedim. Hepsinde GG'lik. Yani 2 dakikada öldük. Ama FNS almazsak da olur. Bu Düşer bilmem ne herkesi kesiyor herhalde. Yok lan. Aynı bir kişi kesmiş de. Hep o şey 3 kere çıkmış. Abi ne olur bu video çıksın abi. Demek ki ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Her gördüğümüz adamı dalmıyormuşuz. Tabi İsmet RG'siniz. Herkese dalabilirsiniz. Lapis ile demir ikisinden biri. Lapis aldım lan, demiri istiyorum. Allah şunu. Allah çıldıracağım abi. Çıldıracağım değil, zaten çıldırdım da. Oo, full set sayılırız arkadaşlar artık. Demir kafalık olsa iyi olacak dedim. Bir tane oyundan arkadaşlar uçurumdan düştüm. Bakıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle azıcık lan. Tamam ölmedik. Zaten oradan düşüp ölürsek ben daha ne diyeyim. Ana. Düşüyordum ben az kalsın. Yani bu videoya çıkmıyordu arkadaşlar yani. Emeğe saygı. Artı bir 20 like. Yeter 20 like mı? Benim o kadar abonem yok. <laughs> 10 like yeter. Artı 10 like de arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor olabilir. Yani. Aşağı yerden geliyor sesler herhalde. Abi çubuk yok mu?
Arkadaşlar acil çubuk lazım. İki tane lapisimiz oldu yani. Bayağı bir iyiyiz şu anlık. Ama şu anlık. Kapı çaldı, video gitti kesin. O da baskını %99. Hokus pokus pokus. Abi çubuk yok mu? Crafting table da var ya. Ama çubuk yok. Cansızın babası. Peki şuradan buradan çıkar belki. Arkadaşlar oradan çıkarsa da süper olur. 2 dakika kalmış arkadaşlar. Deathmatch'e benim hala bir kılıcım yok. Burada da crafting table var. Çabuk. İstemesem çıkar lan. Vallahi istemesem çıkardı. İki kişi kalmış. Bununla tek tek mi kaldım lan ben? Bizax'la. Bu beni de keser oğlum, herkesi kessin bu. Vay vay yedik. Ben daha hiç kimseyi kesmedim dedim. İnşallah deathmatch'e kalırız abi. Deathmatch'siz bitmez. Ben o beni hemen görüp kesmez. Kaldım lan al. Lan çık. İyi fazla gitmedi. Eskisi gibi yemek yiyince can dolmuyor ki. Lan daha yeni yedin. Aç mısınız? Tommy. Arkadaşlar survival videomuz yüklenmiş. 8 dakika olmuş. Hadi be deathmatch başla artık. Deathmatch başlamazsan ben sana başlayacağım ya. Abi inşallah keserim ya. Video çıktı. O yazmış. Lan tek attı. Tek attı abi. Tek attı lan bana. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.